Arkadaşlar herkese merhaba. Bu kısa, bu önceki çektiğim kısa e, duyuru videosu dedim ama birazcık uzun olmuştu. Bu daha kısa olacak e, diyorum ve asıl söylemem gereken şeye geçiyorum. Arkadaşlar acı, e, biz şimdi akşam, akşam ezanı daha yeni okundu. Yemek e, akşam yemeğini yiyeceğiz. Ondan sonra bir tane acı çitos aldık. Onu size göstersem mi? Göstereyim mi? Göstereyim. Tamam. Şöyle havayı göstereyim. Bakın bu bizim ışığımız. Ay biz <laughs> yıkılıyordum. Şu an biz dedemlerdeyiz bu arada. Bakın şöyle pervanenin üstüne sakladık. Ben çitos sadece şöyle göstereyim. Bu çitos acı mı bilmiyorum ama e, yani o çitozu deneyeceğiz. Ay yine yıkmayayım yerleri. O çitozu deneyeceğiz arkadaşlar.
Ay.
Yıktığımız her yeri. O çitozu yık- e, deney- yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım acı mı değil mi? Onun videosunu da çekeceğiz. Sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı, videomu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum.